Evet ayıp ediyor Dur abi bu sefer de yüksekken zıplıycaz Turun en salı turun Oğlum bunu YouTube, <yiyorsun. gülüyor> youtube google video Yahoo <laughs> <laughs> video <laughs> <laughs> Şimdi sayalım <laughs> abi. Abi o herifler çok pis. Rekes 1 ve Jack'i 2 seyrettiniz mi? <laughs> Film oldu onlar, sinema <laughs> filmi oldu. Ama abi yani ben yapamam ya. Paraçi bulmaz abi. İnsan Adamlar abi zevk için yapıyorlar. İlk Adam önce para için Abi para için <laughs> değil ki onlar zevk için yapıyorlar işi. <laughs> Ağlıkları para yani onların işi. <laughs> çek onu çek. <laughs> İki kere üst üste. Yemiyor yavaş yavaş yapıyorsun. İki Hatta. kere üst üste. Aa. Çek bir sonra çek. İsim verme. Sözel ettin. isim verme. Sıra sıra. Ne oluyor Başım Başım döndü. <laughs> Bunu var ya bir ara güreşe gittim. Bir seans dersi girdim. Karşıdan karşıya minder. Nerede? 10, Nerede 10, gittin? 10 Enkada. Enkada mı? Çamlıca'da mı? Enkanın Çamlıca. yanında, Çamlıca'da. Hocanızın evet, ismi neydi? Minder minder şişman var ya Tamam. Ben ona ben tamam. onu öğren gittim ben de gittim oraya. Hadi tak, bir Kalktım ha direkt yere. Biz, hadi beyler bir kaçalım.